Misafirlerimiz. Tekince Show'da Tekin Anadolu'da sevenleriyle buluşmaya devam ediyor. Dün Akşehir'deydik, bugün Yunak'ta. Sunucunuz ben Nilüfer Miroğlu olarak başta değerli sanatçımız Tekin ve emeği geçen orkestradaki Tekince Show'da emeği geçen tüm arkadaşlarımız adına sizlere hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz. Bir diğeri Ahmet Cengiz. Cumali Atilla var. İstanbul'dan geldi. Hem de yepyeni albümüyle geldi ve sürpriz bir isim var. Yine sizin çok yakından tanıdığınız ama beğeneceksiniz değerli misafirlerimiz. Peki, önce sizden rica edelim ve ikisini birbirine hızlıca bir vuralım. Kuvvetlice olsun. Alkışlarınız Haci Kazım için.